Ben e, Çüngüş esnaflarından demir doğrama, P V C doğrama ile uğraşan Mesut Akmeşe. E, şu an ADİŞ Deresi'ne e, bizim pikniğe geldik.
Pikniğe mi geldi?
Sağ olsun misafirlerimizi getirdik. Onları bir ağırlamak için. Çok güzel, serin bir yer. Burhan abimize sağ olsun. Yani bayağı güzel bir yani hizmetiyle, yani yemekleriyle çok yani eline koluna sağlık. Allah sizlerden razı olsun.
Gurbetteki iş adamlarımızı Çüngüş'e yatırım yapmalarına ne dersin?
Hı hı. Yani bek, valla genellikle bekliyoruz. Hatta biraz inşaat sektörü olarak da bir yapılanma olarak ya da böyle bir iş imkanı olarak yani memleketimize bir yardımcı olsalar. Yani gençlerimiz biraz yani nasıl dışarıya gitmeseler çok güzel olacak.
Yatırım yapsınlar Çüngüş'e diyorsun.
Ya bekliyoruz zaten, yaptırım bekliyoruz yani daha.
Evet. Buradan çağrımız olsun.
Yani bu zamana kadar memleketimiz yani sahipsiz kaldı. Kimse kolay kolay bir şey bir çivi çakmadı. Yani bekliyoruz ki biraz insanlar elini uzatsın. Yani bir şeyler yapsınlar ki memleketimiz gelişsin. Böyle çok güzel, şirin ve güzel memleketimiz var. Havası güzel, suyu güzel, yemekleri güzel. Yani misafirperverdir. Allah'a çok şükür hepsine de. Yani hava olarak zaten oksijen olarak bol oksijene sahibiz. Yani derler anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz işte suyu, güzellikleri.
Evet, güzellikleri belli.
Yani Allah razı olsun ee, Abdullah abimizden de. Yani bu tür bu fırsatı bize verdikleri için insanların görüşlerini yani dile getirip de yani bizim hemşerilerimizi dışarıda olan yani zengin olsun fakir olsun bütün halkımızı hemşerilerimize de bekleriz. Yani ben de Çüngüş'te esnafım. Yerlerse misafirimiz olurlar. Yemeğimizi yerler, çayımızı içerler, muhabbetimizi yaparız. Sıkıntılarımızı dile getiririz. Yani bu kadar diyorum. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum hepinizden de.
Biz de sana çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun efendim.